Herkese merhaba.
Asel merhaba de.
Merhaba. Hadi sen de.
Merhaba de.
Hadi arabayı
Yeni videoya hoş geldiniz de. Hoş geldiniz.
Merhaba de.
Merhaba. Yeni videoya hoş geldiniz. Misafir hazırlığı yapıyoruz. Bugün cumartesi, yarın pazar. iki kilo yufka sardıracağım. Nehir'e ve Ceylin'e.
Sardıracağım. Yapamam.
Yaparsınız. Ben şimdi gidip dolma içi hazırlayacağım. Siz bunları teker teker
La benim kaşımı niye alıyorsun?
Ne bileyim ya, önüme geleni aldım. Açıldı.
<laughs> şeyini sıkı sıkı sık sık sık.
Böyle tutuyor.
Bir şey diyeceğim, olmayacak bak.
<laughs> Biliyorum. <laughs> Annemin dedi.
Neyse en, en şeyi elin ucuyla iş yapma Ceylin.
<laughs> Edepsiz sen.
Ceylin sen suyu tek taraflı batırıyorsun.
Böyle sokuyorum işte.
<laughs> Olmuyor.
<laughs> Kaç tarafı batırayım? Kozalak mantısı yapmıştık.
Ay her yerimize patlamıştı.
O ne?
Bunu boş sarıyorsun, kızartıyorsun, üstüne de kıymalı sos yapıyorsun.
Ben var mıydım o zaman?
Evet, sarımsaklı yoğurt.
Ben neredeydim bunlar olurken?
Ben niye hatırlamıyorum?
Hiçbir bilgim yok.
Bayağı önceydi.
Sen yoktun.
Ben sen yoktun, annen de vitamindindi.
Sen daha.
Lan!
Aferin. Tü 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 maşallah.
Benim bitti.
Tü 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 pü tü tü tü. Şu ne yapıyor orada?
Benim.
Asel?
Bu senin de sen niye sarmadın?
Benim değil ki, ben dolma içi yapıyorum içeride.
Benim bitti, bir tane kaldı.
E, onlar da var.
Bana ne, o senin.
Ne de yaptırıyorlar?
Bugün kimin düğünü var? Herkes aradım düğüne gidiyor.
Sar sar sar. Heh.
Bilmiyorum hiç.
Ters yapıyor.
Şu kadar ağır bir bardak.
Bir daha yapacak mı?
Ağır bayağı üstü dökülecek.
Tutamıyorum burada. Ucu parmağı.
Siz Antalya'dan mı geldiniz?
Hmm.
Hadi Asel yap bakalım.
Perişanlığımın biri de.
Bekle şimdi sar bunu, tamam mı?
Hadi sar yapmam.
Bekle dur.
Bak bak. Nehir bırak.
Heh, hadi sar.
Bırak. Ellere bak.
Yumuk elli.
Allah'ım.
<laughs>
Ya nasıl yemezmiş bu ona?
Nehir o ellerini bir ısır. Çabuk ellerini ısır Nehir onun.
O emziğini çıkar emziğini.
Karışma kızımın emzine.
Tamam hadi şimdi suya batıralım. Gel.
Kızım emzik siparişi versek hafta içi hemen gelir mi ya?
Batır. Batır. Ha tamam.
Sanmıyorum.
Kaldır. Şimdi dur dur.
Neden emzik mi alacağım?
Nereden vereceğim?
Hı?
Ha, tamam.
Nereden vereceğim?
Trendyol.
Bitti.
Anneme kahve yapmıştım. Kahve yaptılar diye canım çekti. Ay ne oldu? Hep taşırdım. Kız ben bunları unuttum burada ama tüh.
Vallahi unuttum ya. Kızlar yavaş yavaş çok tin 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 yapıyorum. İşte yapısım yok gibi. Biber de olduğu için fazla pirinç yapalım. İyice bunu bir yıkayayım. Burada zaten malzemelerim hazır. Domatesim, soğanım falan var. Doğrayacağım. Hadi bakalım. Bakalım böyle pirinci koydum. Bulguru da attım. Karışık yapacağım. Yaprak sarmamı da çıkardım. Şimdi maydanozla başlayalım. Güzel güzel doğrayalım. Ters koydum size. Bakalım bu açıyı beğenecek misiniz? Bu sefer ışık mı ters kaldı? Sabah bir güzel kek yaptım. Bugün var ya hep mutfaktaydım. Hiç çıkamadım. Kahve içmeye falan gittim. Sağa sola gezmeye gittim. Orası ayrı da. Maydanozlarımızı doğrayalım. Domatesimizi, soğanımızı. Az yapayım dedim de gene çok yaptım. Çünkü biberleri de dolduracağım. Dolmalık biber almış annem. Kek yedim. Bir tane bir dilim. Nasıl mideme oturdu. Havuçlu tarçınlı kek yaptım. Ya Instagram'a tarif videosu çekiyorum. İzlenmiyor, beğeni almıyor. Kendi kendime video çekiyorum boş. Arkaya bir müzik koyuyorum. Daha fazla beğeni alıyor. Tarif videoları çekmek de kolay değil. Siz nasılsınız, ne yapıyorsunuz? Gene buraları boşladım, farkındayım. Umarım her şey gönlünüzce oluyordur. İşte istediğiniz gibi oluyordur.
Eksik olan malzeme ne var diye baktığımda bir şey yok ya bence. Domates, soğan, maydanoz, yeşil nanemiz yok. O da kuru olarak koyarım. Mis gibi. Tavuk da çıkardım. Altına tavuk koyacağım bu arada. Bu şekilde karışık yaparken tavuk yapıyorum. Özlem abla de Antalya'dan geldiler. Lahana görmüş. O gün konuşmuştuk. Büyük lahana almıştı onlar pazardan. Ben dedim ki bir tane böyle olsa da sarma yapıp yesek. Lahana sarması güzel olur. Kışın çok güzel gidiyor. Ben de güzel sararım yani şimdi onu. O da dedi ki saracağını bilsem vallahi alırdım dedi. Yarın da gidecekler. Eğer olursa alacak. Siz nelerin dolmasını biliyorsunuz bilmiyorum ama pazı yaprağı var ya, kara lahana ile pazı aynı mı tam olarak emin değilim de. Onun yapılan sarması da çok lezzetli oluyor. Muska şeklinde sarıyorlar onu. Ben normal sarıyorum da. Buradan tüm Karadeniz'e selamlar. Bizim domatesler de. Maşallah. Hepsini doğrayıp geleyim bacılarım. Sarma çözüldüğü için ben e, yavaştan başlıyorum. Haberiniz olsun. Şöyle iki tane kalçalı but çıkarttım. Ee,
Tövbe ya Rabbim ya. İhlal verdi nedense. Bekleyin, açıp kapatıyorum.
şöyle hemen en alta bunları güzelce yerleştiriyorum. Kötü yerlerini de alıyorum. Böyle. Siz niye göremiyorsunuz ya? Burada da buzluktan çıkardığım sarma bakın. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Direkt sarıyoruz. Sonra biraz yukarı kaldırsam da mı gözükmeyecek? Yok bacım, gözükmüyor.
Seni
Şöyle ufak ufak yavaş yavaş. Bismillahirrahmanirrahim. Bereketli lezzetli olsun inşallah.
Dolduruyorum yavaş yavaş kızlar. Bakın buzluktan çıkarıyorum. Ne bir ön bir şey, bir şey direkt yani pişireceğim gibi buzlu buzlu, tam da çözülmedi. Hemen yaprakları dolduruyorum.
Evet dün çektim.
Hiç de böyle kırılma, dağılma bir şey olmuyor. Çünkü e, taş var ya, dolma taşı. En etken şeylerden birisi. Bir de yaprakları ben her zaman en alta koyuyorum. Çünkü öyle olması gerekir. Açılmasın diye. Bir misafirliğe gittik. Bir paketini oraya götürdüm. Kaç tane kaldı? Dört tane falan kaldı. Haftaya düğüne sararken eve de sarayım biraz.
Ay ihlal verdi ya durduk yere. Beni Berlin'den görmen imkansız ki. Nerede göreceksin Berlin'de? Peki şurada gördüm ben diyeyim ki aa orada görmüşsün. Berlin'in her yerine gitmiyorum ki.
Hazırladım iyice her şeyini attım. Salçasını, yağını falan. En son kuru nane ekliyorum. Sonra da iyicene ellerimle karıştıracağım. Midesi bulanacak olanlar hiçbir şekilde izlemesinler. Güzelce karıştırıyoruz. Şöyle bol salça koydum. Zeytinyağı ve sıvı yağ. Annem ikisini karıştırmış şişede. Ondan ekledim. Bol baharat koydum. Kimyon, sumak, karabiber, pul biber, nar ekşisi. Bir de kekik koymadım. Bir de sarımsak. Ya öncelikle kurutmalıklardan başlıyorum. Şöyle bunu da alayım buraya.
Çıkmadım. Daha çıkmadım.
Kurutmalıkları dolduracağım. Patlıcan. Hiç rahat edemiyorum. Açı hiç güzel değilmiş gibi duruyor. Şöyle yapayım bari. Direkt elimle dolduruyorum. Bunların ağzını kapatmasak da gerçekten güzel bir şekilde hiç dışına çıkartmadan pişiyor.
Ama dökülüyor tararken. İster istemez.
Buzluktaki kurutmalıklarım da bitti. O gelen kurutmalıkları haşlayıp buzluğa koymam lazım. Çünkü böyle çok pratik oluyor. Direkt çıkarıyorum. Çözülüyor, yapıyorum.
Kestiremedim çünkü gerçekten o kadar zamanım yoktu.
Şöyle bazıları yırtık olduğu için açmak zorunda kalıyorum. Sanki böyle daha iyi gibi. Da pek çözemedim. Hayat bir şekilde ilerlemeye devam ediyor. Güzelce yapıyorum. Bunu bugün pişirsem mi pişirmesem mi emin değilim. Ama pişireyim, tavuk var, kötü olur. Pişmişe bir şey olmaz da pişmemiş bozulabilir. Kız yorum yapmıyorsunuz ha. Niye yorum yapmıyorsunuz? iki üç kişi belli başlı. Başka da yok. Konuşu. Ben yorumlarınızı teker teker okuyorum. Çünkü YouTube'daki yorumlar teker teker düşüyor. Bazen Google hata veriyor ve yorumlara cevap verilmiyor. İşlem hatası falan diyor. Ama sonra düzeliyor. Bir şey söyleyeyim, betona basıyorum ve benim bel ağrım başladı. Süpürge bozuldu, burayı süpüremedim diye kilimleri sermedim. Anam, ben gidiyorum. Gelelim fasulyenin faydalarına. Şimdi Bismillah. Şöyle soğanlarımızı inşallah görüyorsunuzdur. Fazla haşladım. O yüzden sıkıntılı. Umarım yapabilirim. Yaparsın sen Gizem. Şöyle güzelce ayıralım. Bayağı da çıktı maşallah. Şöyle cücüklerini diyorum. Onları içine atıyorum direkt dolmanın. Böyle diğerlerini teker teker. Görüyorsunuz değil mi nasıl çıkarttığımı? Soğanın suyu da ödem atmak için gerçekten çok faydalıymış ama ben bir türlü cesaret edip içemiyorum. Biri de bana Instagram'dan yazmış ki Gizem o suyu sakın dökme. Saçlarına çok etkisi olur. Allah Allah dedim içimden de. Ben çoktan döktüm bacım suyu.
Valla Mustafa abiye dedim ki ben soğan istemiyorum. Soğanı beğenmedim. Beğenmediğim kadar da varmış. Evet, şimdi bakın böyle köşesine koyuyorum. İzliyorsunuz inşallah. Güzelce kapatıyoruz bakın. Çok basit. Herkes yapabilir bunu. Lezzetini alınca sürekli yapmak isteyeceksiniz. Çünkü evde karışık dolma yapıyorsanız bu şekilde. Hemen iki üç soğanı haşlayıverin. Böyle doldurun. Pişince de o kadar lezzet veriyor ki dolmaya. Mis gibi. Sıkıştıra sıkıştıra. Bu soğanların biraz şeyleri kalın. Normalde daha ince oluyor bazıları. Dediğim gibi soğan iyi değil. Şöyle dolduruyorum. Rastgele. Hiç üşenmeyin bacım. Bakın günlerinize yapın. Gelen misafirlerinize yapın. Deneyin. Bunu soğuk olarak ikram ediyorlar otellerde. Kuş üzümü falan koyuyorlar. Salçayı biz sadece evde kullanıyoruz ha. Otelde dolmada salça kullanmıyorlar. Evet, güzelce dolduruyorum. Tencerem sanki bir tık küçük. Hiç problem değil, yapacak bir şey yok. Tencereyi değiştiremeyiz. Çünkü ona göre doldurduk. Biberleri de sabah yapacağım. Belim çok kötü oldu. Bir köşeden sıkıştırınca zaten gerisi geliyor. Bazıları da küçük küçük kalıyor ya. Onlarda da hiç problem yok. Bu şekilde hemen kapanıyor. Yapıştır gitsin. Ben bunu ilk tattığımdan beri sürekli yaparım. Herkes de çok beğenir. Birisi var, tadını çok merak <laughs> ediyor. Allah nasip ederse inşallah ona da yapacağım. Görüşürüz. Bay bay. Evet, şimdi pişirme aşamasına geçtim. Bayağı su döktüm. Nar ekşisi dibinde kalmıştı ya, onu karıştırdım. Şöyle zeytinyağlı salçalı bir sos yaptım. Ama suyu hala göremiyorum ya. Üstüne kapağını kapatıp pişireceğim. Bugün bende bel kalmadı. Bunları yapmazsam ziyan olur. Annem nohut pişirmiş. Tarhana karıyorlardı. Onları böyle buzluk kaplarıma koyuyorum. Kız bizdeki sofra bezleri de bir günlük. Daha tertemizdi bu.
Buzlukta çorba için çıkarıyorum. Yemek yapacağım da çıkarıyorum. Böyle bunlar iki litrelik. İnşallah kırmam. Evet. Hepsini böyle koyacağım. Nohutlar da küçük küçük duruyor ama pişmiş bu arada. Biz nohutumuzu falan almıştık. Kayseri'de bekliyor. <laughs> Kayseri'ye gidersek. Anneminki de iş gerçekten. Yoruldum. Videoyu pazar günü çekmiştim. Bugün günlerden salı. Hatta çarşamba oldu. on ikiye geçti saat. Şu an önümde o gün çıkarttığım yapraklar falan duruyor. İç bozulmuş, buzdolabındaydı. Dolmayı da pişirdim. Biraz ekşimiş gibiydi ama yendi. O günkü dolmayı da pişirdim. Normalde misafir ağırlayacaktık ama ağırlayamadık. Ee, arkadaşım gelecekti. Arkadaşım dediğim şu şekilde, ben tüp mide olduğumda kendi doktorumun hastalarından beni takip eden hastaneye gelmişlerdi. Bana motive, beni motive etmek için, bana hani destek olmak için. Eşi de kendi de tüp mideli. O kadar güzel insanlar ki evimize de geldiler daha önce. Ee, yine dedi ki sizin o tarafa doğru geleceğiz canım dedi, bir kahve içelim dedi. Ben de buyurun gelin demiştim. Tabii ki bir kahveyle kalmayacaktım. Kek falan yapmıştım, bir şeyler yapmıştım. Sigara böreği sarmıştım. Nasip olmadı. İnşallah bir dahakine olur. Ee, dolmayı da pişirdim. Gene nasibi çoktu. Dün işte kuzenlerim buraya tatile gelmişler. Dönüşte de uğramışlar. Moralimin bozuk olduğunu görmüşler. Geldiler, bir kahve içtiler. Ee, Gamze abla çok fazla seviyor kuru dolmayı falan. Ona da doldurdum. Öbürüne, öbür kuzenime de doldurdum. Onlara gönderdim. Sonra Hamide ablaya götürdüm. Evdekiler falan yedi. Bayağı kalabalık yani. Bir şeyin nasibi gerçekten bizim evde bolluk bereket içinde oluyor. Şimdi buzdolabının buzluğunun altı komple boş. Büyük bir tencere var. Onu yarın saracağım. Annem buzluktan hiç çıkart koymuş. Ben hiç koymuyorum. Yani yıllardır yapmam. Çünkü böyle un gibi oluyor. Sarmanın içindeki öyle olmuyor ama bu direkt böyle oluyor. Çöp ya, yapacak bir şey yok. Onu dedim ki hani çıkarayım, yeni içle karıştırayım, yok. Öbürü de çöpe gitti. Bu da çöpe gidecek. Ziyan oldu. Ya çöp dediğim tavuklar yiyor. Ziyan olmuyor bence benim için de.
Öyle işte nane falan var. <laughs> Videonun sonunu sizinle biraz konuşayım, dertleşeyim gibisinden oldu. Güzel insanlar e, her zaman varlar. Eğer videonun bu kısmını izliyorsanız e, benim için dua eder misiniz? Ben hani gerçekten dualarınızı bekliyorum. Yaşadığım kötü şeyler var. Haksızlığa uğradığım çok büyük şeyler var. Duadan başka hiçbir şey isteyemem, yapamam da. O yüzden sizden dua istiyorum. Bu bir imtihan, bunu biliyorum. Ve Allah'ın izniyle inşallah bu da geçecek, bu da bitecek. Ee, inşallah diyorum. Dua eden herkesten Allah razı olsun. Ben beni seven herkes için onların hayatında hayırlısı olması gereken duaları, yani onlar için hayırlı olacak duaların kabul olmasını çok içten bir şekilde dua ediyorum her zaman. Konuşsam çok şey konuşurum bu konularla ilgili, yaşadığım, yaşadığım şeylerle ilgili. Ama konuşmamam en doğrusu diye düşünüyorum. Çünkü konuşunca da suçlu, konuşmayınca da suçlu oluyoruz. Açıklamaya gerek yok o yüzden. Beni bilen biliyor diyorum her zaman. E tabii ki onlara da inanan olmuyor mu? Oluyor. Yapacak bir şey yok. Bu dünyanın bir de öbür tarafı var. Öyle. Kendinize çok iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Bu da böyle bir videoydu. Geldim. Geleceğim. <laughs> Bugünler çok yoğun geçecek. Aslında sizlere çok güzel videolar paylaşmayı düşünüyordum ama çok büyük bir üşengeçliğim var. Bak bu sarmanın bu şekilde çöp olmasının sebebi de benim oturup sarmadığım için.